Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ro- ne Roblox ya, Minecraft'ta Skywars oynayacağız. İnşallah güzel bir video olur. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bu arada bu haritayı ilk defa görüyorum. Bizim taktiğim budur. Herkes ölene kadar çıkmayız. Bunda öyle bir taktik yok. E, bir tane mi chest var? Ha, yok, burada da varmış. Ok yay. Bu aksiyonlu bir video. İsterseniz bunu izleyin işte. Şöyle olsun. Okumuz da var. Altın elma. Ya böyle şans olmaz olsun. Pantolonumuz yok. O kadar fakiriz. Benim pantolonum nasıl olmalı ya? Alalım. Uzaklara gitme vaktimiz geldi. Ortaya mı gidelim? Ortaya gitmek biraz sakıncalı olay. Tam çok fazla müzik çaldık. Kıralım. Çekilin. Bir bela geliyor. Ben bunu yiyelim. İçeri dalalım. Bir dakika. Gümüş. Gümüş ne ki? Ha, fazla can. Ama şimdi en iyi taktiği size söyleyeyim mi? Pusun bir yerde. Saklanın. En sonunda böyle adamlar en sonunda gelir. Böyle şimdi ben kapatacağım. Şöyle bir kapatmayı. Sonra eğilin, görmesin hiç kimse sizi. Bu taktik de benden olsun.
Böyle az bir şey kalsın da böyle hiç zevkli olmuyor. Gibi gibi. Tıt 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 tıt. Yani çok aksiyonojik bir durumdayız falan. Dın dın. Elinizde kılıç varken sağ tıkladığınız zaman şey geliyor bu arada, kalkan geliyor, unutmayın. Benden olsun. Hemen devam edelim. Burada kalmak güzel değil. Tamam. Şimdi hiç adam yok. Tabii bir yardıralım. Burada bir sandık var. Böyle pantolon. Güç. Güç. Yay var mı? İşte o. Buna bak Ahmet. Onun şurada savaş çıkmış. Ha, adam. Mal, aptal, salak. Vallahi ölürsem söverim. Abi böyle şans olmaz olsun ya. Neyse edelim. Üf ya. Adamı o kadar vurdum, adam ölmedi. Keşke de lav koysaymış. Daha mükemmel olurdu. Dın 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 dın. Bunu seyredelim bakalım ne yapacak. Dın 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 dın. Tı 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 tı. Hiçbir şey yapmıyor. Bir adamlar nerede? Dört kişi inmiş. Pardon. Sağ. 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 Şimdi go. Allah'tan bu haritayı biliyorum. Det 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 det. Bunlar kit mi? Ben hala çözemedim. Kite benziyor.
Sıralar. Piklere özel, kurallara özel. Tweet. Hiçbir şey yazmıyor. Hadi başlayalım adamım. Niye biz bunu, ha çünkü ben bunu seçtim. Bunu alalım, bunu alalım, alalım, bunu alalım. Bunu alalım, alalım, bunu alalım. Tekrar buna çok şey düşüyormuş ya. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Kapat anı. Şöyle bir şey yapacağım. Niye yaptığımı bilmiyorum. Siz sormayın zaten. Tamam, bu sefer biraz iyiyiz. En azından iyiyiz. Birazcık. Şu biraz adam var, adam var. İndiği gibi adamı refit edeceğiz. Daha T N T'li. Ananı babayın sonu sokun. Ananı puşt. Yemin ediyorum nereye vurduğumu şaşırdım. Ayakkabı. Ayakkabı ne olur. Yok adam. Adam da rezilmiş. Şunları bir kıralım. Burası benim bölgem olsun. Ha benim bölgem. Ananı babanı şunu sopunu kıskacını olduğunu ne yapıyorsun lan? Puşt. Ya bu kadar da olmasın ya. Lan bu açtık. Üç kez oraya gireceğim. Bir daha da girmeyeceğim. Uhu. Evet, en beceriksiz haritayı. Allah bilir ne yapsın. Hadi. Çok hızlı doluyor lan bunlar. Dona para el bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Hadi. Gönder gelsin. Dıt dırı dıt dırı dıt dırı dıt. Böyle daha aksiyon oluyor ya. Şuradan bir bunda yok. Hepsine basalım biz. Üç sır. Hadi. Başlıyoruz. Beş. Bilmem ne. Bilmem ne fight. Ya Hunger Games çekecektim aslında. Hunger Games çekemedim. Demeyin diye. Benim sorunum değil vallahi. Denedim, baktım Hunger Games haritalarına falan. Hepsi boktan saçmaydı. Adam var. Şş, bekle.
Elimize su olsun. Hani babanın suyunu sopa. Öl lan puşt. Ha. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. İkinci bölüm hemen gelir diyecektim de vazgeçtim. Cidden ilk Ro <laughs> ne Roblox ya. İlk beğendiğim harita bu oldu. Oha. Da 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 da. Oh, sekiz kişi var. Tamam, okey. Bir keresinde bir kere birinci olayım lütfen. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Bir kendi tipimize bakarak oyuna başlayalım. Selam. Nasıl skin falan yapılır? Baktım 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 bir türlü bulamadım. Yapıyorum bakıyorum yok. Bilmem dosyalarına girecekmişiz de öyle böyle de ben dedim bana ne? Bana ne? Bana ne o ye? Dedim. Hadi tabii bir şey diyemedim. Ezikler falan. Hadi ne anlattığımı bilmiyorum ama ben de başlayalım. sekiz kişi olduk mu ki? Evet olmuşuz galiba. Vay vay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, evet. Hadi on saniye. Başlıyoruz adamım. Hadi gel bize gidelim. Dıt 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 dıt. Ha, kılıçlarla var. Bana blok verseniz yeterdi lan. Bu nasıl bir kılıç? Hemen bir tane al al al. on iki tane bunları onları al. Bunları al. Ondan sonra direkt aksiyona gir. Bunu da al. Savunma. Bunları giy. Bunu al. Bunları at. Bunları at. Bunu yanına al. Savunma kalsın. Tamam şimdi aksiyon. Adam neye uğradığını şaşıracağız. T N T time. Dı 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 dı. <laughs> Nasıl giriliyor aşağı? Olur. Gelelim. Olur. Oradan. Mal. Aha, adam adam vuruyor. Ben kaçar gençlik. Pışt. Abi bu kadar şanssız olur mu? Neyse arkadaşlar benden bu kadar, görüşürüz, bye bye. Ya da bu kadar sakin. Ha? Neyse arkadaşlar görüşürüz, bye bye. Bunu ama yapma amacınızı söyler misiniz? Ya da bir şey olmaz. Görüşürüz, bye bye.